Evet arkadaşlar, soru çözüm videomuzda karşınızdayız. Ayt Matematik'te bir soru çözeceğiz. Gördüğünüz gibi payı ve paydası iki farklı bilinmeyenden oluşan, paydaları farklı olan bir denklem görülmekte ve b eksi a'yı bize sormakta. Şimdi şuraya baktığımızda a eksi b artı 1 ve a eksi b eksi 1 görüyoruz. Yani paydaların farklı olduğunu. Burada aklımıza gelen şey paydaları eşitlemek için hani a eksi b eksi 1 ile bunu mu çarpmalıyız? Sonra diyoruz ki çok fazla uzun olur diye. Ancak bizim gözümüze çarpan bir durum var. A eksi b değerleri gördüğünüz gibi burada da bir 3 parantezinde a eksi b'miz var. Yani a eksi b burada ortak olarak görülebilir. Ve bize de sorulan eksi parantezinde a eksi b. Şimdi soruya baktığımızda biz a eksi b'ye t dersek arkadaşlar soruyu bu şekilde çözmeye çalışacağım. A eksi b'ye t diyorum. Gördüğünüz gibi a eksi b'nin t olduğunu söylüyorum. Ve soruyu şimdi çözeceğim. 3 parantezinde a eksi b'yi görüyoruz. A eksi b bölü a eksi b'yi şu şekilde yazacağım. A eksi b artı 1 artı a eksi b eksi 2 bölü a eksi b eksi 1. O da eşittir 4 olacak. Şimdi a eksi b yerine t yazdığımda hemen şuraya geçiyorum. Biraz dağınık bir çözüm alıyor. 3t bölü şunu hemen şuraya taşıyorum arkadaşlar. 3t bölü t artı 1 artı t eksi 2 bölü t eksi 1. O da eşittir. O da eşittir. 4'lük bir cevap çıkıyor. Şimdi buradan sonrası ise bizim için iki bilinmeyene uzanacak. Ama ben bunu bulabilir miyim? Yani nasıl bir şey üzerinden gidebilirim? Bunu t eksi 1 ile şunu da t artı 1 ile çarpabiliriz. Bu işlemin uzayacağını düşünerek hemen altta daha altta devam. Az önce bulduğum denklemi buraya geçirdim. Benim için önemli olan t ve cevabım da eksi t. Şimdi hemen bunu t eksi 1 ile şunu da t artı 1 ile çarpıyorum. Ve çıkan sonuca göre hareket edeceğim. 3t kare üst tarafı toplayacağım. Eksi 3t artı t kare üstü tek bir hamlede topluyorum. Şunu şöyle yapalım. Şu biraz karışık olabilir. Artılar karışabilir. Şunu şöyle kutu için aldım. T kare eksi 2t eksi t'den eksi 3t artı 2 bölü t kare eksi 1 olarak söylüyorum ve 4 olarak diyorum. Burada 3t kare t kare daha ne yaptı? 4t kare Eksi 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 6t eksi artı 2 bölü t kare eksi 1. Ve ben burayı hemen sadeleştirmek istiyorum. Şunu 2'ye böleceğim. Şunu da 2'ye bölüyorum. T kare eksi 3t artı 1 bölü t kare eksi 1. İçler dışlar yapıyorum arkadaşlar. 2t kare eksi 2 o da eşittir. T kare eksi 3t artı 1. Biraz uzun bir işlem oldu ama biz bunu çözeriz diyorum. Hemen t kareyi bu tarafa çeviriyorum. T kare artı 3t eksi 1'i de attığımızda eksi 3 oldu. Ve buradan sonrası da bizim için a eksi b t'yi bulmak için buradan sonra bir hamle yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, işlemimizde bir yanlışlık olmuş. Küçük bir yanlışlık. Hemen bunu düzeltmek istiyorum. Şurada 2'ye böldüğümüzde şurası 2t kare olacak. Şurayı hemen toparladım. Ve şu işlemi iptal edeceğim. Şöyle karalıyorum. Ve altta devam edeceğim arkadaşlar. Hemen devamını yapacağım. 2t kare eksi 3t artı 1 o da eşittir 2t kare eksi 2. Bu durumda hemen aşağıya geleceğim. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. 2t kareler gitti gördüğünüz gibi. 3t eşittir 3'ten t'miz 1 çıktı. Şimdi hemen yukarıda sorumuza döneceğim. T'miz eşittir 1 çıktı. Ve t'ye biz a eksi b demiştik. Cevap bizden eksi a eksi b istiyor ve cevabımız eksi 1 arkadaşlar. Güzel bir soru, uzun bir soru, uzun bir çözüm oldu. Hemen şöyle uzaklaştırdığımda bütün işlemleri görüyorsunuz. Böyle bir işlem kılavuzundan bahsediyoruz ve bu şekilde.